Sayın sevciler, takipçilerim, ne yaptınız, ne ettiniz? Sabahınız hayırlı olsun. <clears throat> Hoş geldiniz evime, kanalıma. Nebahat ablam dün biraz yoruldu. Ee, kısa bir video çekeceğim. Kendime böyle kahvaltı hazırladım. Yoğurdu üstüne döküp yiyeceğim. Şu göründe tabaktaki şey kaymak, şu da yoğurt, o da peynir. Allah ne verdiyse ben yiyeceğim. Size göstermek için. Ben şey kafam ağrıyor. Niye bilmiyorum. Canlarım benim. <clears throat> Akşam da böyle mutfağımı topladım, bulaşığımı yıkadım. Ekmek yaparken hepsini topladım. Bir leğenim kaldı, ona içine su koydum, onu yıkayacağım. Ekmeğimi de böyle şeyin üstüne koydum. Masanın üstüne sofraya sardım. Poşetin içine böyle koydum. Nebahat bacını size gösteriyor. Şeye koyacağım. Buzdolabıya koyacağım. Poşetlere ikişer, üçer tane koyacağım. O zaman yer kaplanmıyor. Eşya buzdolabıya yerleştireceğim. Bu şimdi buzdolabıya koymadığın zaman şey oluyor. Küflenir. Canlarım benim. İşte kalktım. Sabah size bir kısa video çekeceğim. Size Nebahat bacınız bir kısa video çekecek. Ev sessiz, sessiz. Kurban oldum Cenab-ı Allah. Sessiz ev. Nebahat ablam kendime çay dolduruyor. Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz? Canlarım benim. Bugün de kahvaltı takımı piyor. Filcan aldırdım kendime. Bugün de filcandan içmek istedim. Kızlar yok ya. Onlar soruyordu, evet çıkart. Kahvaltı edelim. Hayırlı sabahlar olsun canlarım benim. Canlarım benim. Ben böyle şöyle alayım da görünsün.
Böyle yoğurdu ta şeyin üstüne, e, mayalın üstüne koyuyorum. Ben seviyorum yoğurt ne, e, çay ne. Şöyle koyayım. Nebat ablamız şöyle koysun. Öyle işte bacılar. Şöyle tabanın içine koydum. Ekmeğimi de. Şurada kaymak. Nebat bacını size bir, bugün yerde yemeyeceğim. Ayağım ağrıyor.
Habersiz almaya karar verdim. Senin röportaj vermediğini ben bile biliyorum zaten.
Ayağım ağrıdığı için Nebat bacınız e, masada yiyorum. Canım benim. Canlarım benim, bacılarım, kardeşlerim, nerelerdesiniz? Dün bir yoruldum ki, nasıl çocuklar geldi yazık. Mayalıyla, çayla bir şeyler yediler. Çok fazla durmadılar. Gittiler. Sergilden sonra zaten bulaşığım falan yoktu. Ben işimi gördüm. Sergilden sonra Nebat bacınız ekmeği bitirdim. Bulaşığımı yıkadım. Ee, Yasin namazımı kıldım.
Nişanlı, sonra şimdi sizin düğününüzde erken çekim.
Ee, ben canlarım benim, benim kayfaltım yoğurt.
O yüzden bir
Ben yoğurdu seviyorum. Yoğurdu yemezsem ayakta duramam.
Evet.
Size göstermek için dedim bacılarıma bir göstereyim. Şurada şey kaymak böyle eskiden size göstermek için tabağa koydum. Bizim adam seviyor, o da yiyor, ben de yiyorum. Balla o yiyor. Ben de seviyorum.
Evet, o zaman röportajda görüşürüz.
Sütü makineye çekiyorum ya, o kaymak oluyor. O kaymak da sabahları güzel oluyor. Kışın çok yiyordum ya. Bayağı iki üç aydır, dört aydır şey etmiyordum, yemiyordum.
Ha, öyle.
Şöyle bir küçük helkenin içinde aldık.
Sen bu gidişle bir gün gerçekten
Bizim adam biliyor ben seviyorum. Dün bir tane küçük şeyin içinde, küçük bir helkenin içinde almış. Ben de tabağa koydum. Nebat ablam yoğurdu, kaymağı seviyor.
Az şey yapıyorsun ki.
Önemli olan Selin'in kendini sıkışmış hissetmesi. Ki ben de yardımcı olduğunu düşünüyorum. Bence bayağı
Siz ne yaptınız? Siz ne ettiniz bacılarım, kardeşlerim?
anlarsın.
Nerelerdesiniz? <clears throat> Çıkın çıkın gelin Nebahat ablanızın evine, barkını biliyorsunuz, size gösteriyor. Nebahat ablanın hiç saklanacak bir şeyim yok.
Lütfen, dışarıdayız, bekliyoruz.
Benim bacım kardeşim oldunuz. <clears throat>
Ben burada duruyorum. Senden
Hanife, Hanife bacım ne yapıyorsun, ne örüyorsun bacım, ellerinden öperim. İyi Hanife diyorum. Nuray, Nuray, canım benim, ellerinden öperim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun bacım? Ben Nuray diyeceğim, Hanife dedim. Kusura bakmayın canlarım benim. Hanife benden küçük yazık. Benim köylüm de çoktandır ne, şey etmiyor, yorum falan yazmıyor. Baya bir ay olacak. Nuray ablacığım ellerinden öperim. He, kusura bakma, sana Hanife'nin e, ismini karıştırıyorum. Ben Nuray ablacığım diyeceğim, Hanife'ye diyorum. Kusura bakmayın yine de canlarım benim. Karıştırıyorum ikinizin adını. Sen ne yapıyorsun, sen ne ediyorsun ablacığım, iyi misin? Allah iyilik versin hepsine. Sayın sevgili takipçilerim, iki tane benim e, şeylerim olmuş, takipçilerim olmuş, kardeşlerim, sizin de hayırlı sabahlarınız olsun. Nebahat bacınız Allah razı olsun, ablanızı iyi şey ediyorsunuz, takip ediyorsunuz. Sizin yorumlarınızı gördüm, çok memnun oldum. İki kardeşlerim de bana şey yazmışlar, yorum yazmışlar. Abone olmuşlar. Çok teşekkür ederim. Benim yeğenim yurt dışında Gülizar, sana da hayırlı sabahların olsun yeğenim, canım benim. Nartana, sen de hayırlı sabahların olsun, hayırlı komşum. Nisa, sen de hayırlı sabahların olsun, hayırlı komşularım. Canlarım benim, sayın sevgili takipçilerim. Hepinizin Allah işinizi gücünüzü rast getirsin. Bacılarım, kardeşlerim. Çok seviniyorum. Bana şey olur, takip ederlerse, yorumlar gelirse. Nebahat ablanız, ben kendimi böyle ifade ediyorum. Her zaman da size söylüyorum. Bu bugünkü videom bacınız size yarın atar.
Ne gülüyorsun?
Size kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Allah <clears throat> hepimizin sabah hayırlı sabahlarımız olsun.
İşe gidenler hayırlısıyla gitsinler, gelsinler. Kayfaltı edenler, evinde oturanlar, balına şeker olsun kayfaltıları. Allah kimseyi sıkıntılara koymasın, işleri güçleri rast gelsin, çoluk çocuğuna mutlu olsunlar, ayakları taşa değmesinler. Kaza belada uzak olsunlar, canlarım benim. Sayın sevgici takipçilerim, Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Nuray ablacığım, sana da şimdi Adana çok sıcak bacım, bacım nasıl duruyorsunuz? Bizim buralar acayip sıcak. Bu ablanızı, e, bacılarım, kardeşlerim, ablanızı yükseltin. Ablanız e, elli üçte duruyor şu an. elli dörtte. Hani bir daha söylüyorum, kusura bakmayın. Siz de görüyorsunuz zaten kaç olduğunu. Nebahat ablanız size söylüyor. elli üçte kaldım. Hayırlısı olsun. Bunda da bir hayır var. İki ay olacak. Bayağı, he, iki ay olacak. Ablanızı biraz bir yükseltin. Ne olur kurban canete. Ben suya falan yine gidersem size bir yine çekim falan yaparım. Bir şeyler yaparsam yine çekim yaparım. Dün ekmek yaptım, size attım. Onu dün hamur yoğururken artık o ekmek yaparken size yarın şey ederim. Yarın atarım. Dün çektiydim. Bugün dün hamur yoğurdum. Bugün size onu attım. Dün kayfaltı ettiydim. Bugün onu attım. Yarın da o ekmek yaptığımı size atarım. Allah izin verirse. Yarın da çekersem bir güne mi atarım? Yine aynı o gün mü atarım? Yarın ola, hayır ola. Canlarım benim. Allah'a emanet olun. Hakkınızı helal edin. Bacılarım, kardeşlerim, Allah'a emanet olun. Siz de gelseydiniz, yeseydiniz daha iyi olurdu. Ben mayalı yaptığım için ekmeğin üstüne yoğurt döktüm ya. Onu size göstermek için şey ettim. Bugün video çektim. Hani değişiklik olsun diye. Canlarım benim. <clears throat> Allah'a emanet olun kardeşlerim, bacılarım.